Bir virüs ortaya çıktı ve şu anda yayılmayan ülke neredeyse genel anlamda yok. Her yerden geliyor haberleri duyuyoruz.
Evet. Üçüncü şey, bu virüsün ben sosyal deney olarak özellikle kurgulandığını düşünüyorum.
İran'da.
Bunun da gerekçelerimi sayayım. Oralara baktım.
Evet.
Şimdi 2016 benim tweetimi okuttum.
Vatikan.
Ne dedim?
Evet, gördüm.
Dördüncü sanayi devrimi, transhümanizm, singularity, işte sahte uzaylı görünüm dedim 2016'da.
Transhümanizm.
Biyolojik, virütik bir salgın. Çünkü çağın değişmesi için, dijital dünyaya geçiş için insanlığın korkutulması lazım. Size biyometrik çip takalım dese taktırır mısınız? Hayır. Virüs şişhaneye gelmiş, herkesi öldürüp gidiyor. Çip takarsan kurtulurum dese takılır mısın? Taktırırsın.
Sıraya girerler.
Sıraya girersin. Son nihayetinde şimdi Amerika'da Francis Boyle diye biri var. Amerikan biyolojik terör yasasını hazırlayan avukat. Wuhan'da diyor biyolojik enstitüde, viroloji enstitüsünde Dünya Sağlık Örgütü'nün bilgisi var. Bu virüs oradan çıktı diyor. Şimdi sonuçlardan gidelim. Bizler akıllı insanlar, aklı kullanırız. Çin şu an kontrol altına alıyor. Yani ama Avrupa'da şu an eğitim durdu İtalya'da. Hong Kong'da online eğitime başladı. İtalya'da başladı. İngilizler şimdi online eğitim başlıyor. Dijital toplum 1.0'ı test ettiklerini düşünüyorum ben. Bu ne demek? Anlatayım. Virüs %81 oranında 60 yaş üstünü öldürüyor. Bugün Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un açıklaması vardı. Yaşlılarla temas etmeyin. 20. yüzyıldan kalan normal toplumda yaşlılar önemlidir. Ziyarete gidilir, elini öpülür. Babalar çok seri, anneler iş dünyasında, babalar iş dünyasında yoğundur. Çocuklarla ilgilenemez. Dede ve nineler ilgilenir. Dede ve nine demek tarih demek, milliyet demek, vatan demek, devlet demek, kültür demek filan, örf adet demek.
Kültür demek, örf,
Şimdi bu virüsün test olduğunu düşünüyorum. %81 60 yaş üstünü öldürüyor virüs. Geri kalan 19'da hasta olan, bağışıklık sistemi zayıf.
bağışıklık sistemi.
Aşağıdan gelen dijital nesile yer açacaklarını düşünüyorum. Bir. İki. Şimdi dijital dünya kurgusunu burada daha önce birkaç kere anlattım. Nedir? Dijital dünyada bireyselleşen insanın yapay zeka ile muhataplığı ve sahte artırılmış gerçeklikle, şimdi genişletilmiş gerçeklikle hayatı yaşaması. Buradasın, dışarıya çıkamıyorsun ama artırılmış gerçeklik şeyini taktığında istediğin hayatı yaşatıyor sana.
İstediğin yere gidebiliyor.
Şimdi herkesi evine tıkıyorlar mı? Tıkıyor. Herkes tüm işlerini ne yapıyor? İnternetten hallediyor. İsrail'de bir çöp çatan sitesi diyor ki evet size diyor tanıştırıyoruz ama diyor fiziken buluşturamıyoruz. İnternetten buluşturalım diyor.
Ve online herkes şu an dijital, mecburen başka yapacağı hiçbir şey yok. Online. Şimdi robotların hayatı, dördüncü sanayi devrimi ne demek? Robotların hayatımıza girmesi demek. Robotlar ne işe yarar ki filan konuşurken şimdi robotlar çok önemliymiş deniyor değil mi? Niye? Çin'de robotların çalıştığı lokantalar aktif ve robotlar, yani drone ile teslimat var. Hastanelerde robotlar çalışıyor. Ha, insan birbiriyle temas halinde bulaşıyor. Robotla temasta bulaşmıyor. Robotlar ne kadar önemli olduğunu anladık mı? Evet. İki, dijital dünyanın parası elektronik paradır. Nakit para değildir. Bunu burada yine anlattım. Kağıt paralarda şu an virüs bulaşıyor mu? Evet. Tüm dünyada bu zihinlere kazındı mı? Evet. İran'da şimdi mümkün olduğu kadar yasaklayın diyor. Çin'de de öyle. Dünya Sağlık Örgütü hemen bir açıklama yaptı.
Kripto para.
Kripto değil. Önce elektronik para, sonra kripto para.
Evet. Elektronik.
Elektronik para ayrı. Temassız ödeme sistemlerine yönelin.
Evet.
Şu an. Güzel. Eğitim İtalya'da, Hong Kong'da, İngiltere'de online'a kaydı ve bu sürecin bittiğinde de eğitim büyük oranda online'a gidecek. Üçüncüsü, bu süreçte Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Bankası açıklama yaptı. 50 milyar dolar bütçe ayırdık. Amerikan Kongresi 8.3 milyar dolar virüsle mücadele için bütçeyi Trump onayladı.
8
Bunun ciddiyetini anlıyorlar, görüyorlar. Yani bu virüs öldürme amaçlı değil. Dünyada trafik kazalarında ölen sayısı virüsle kıyaslanmaz. Trafik kazaları daha çok. Bu virüs korku, panik halinde dijital toplum 1.0'a geçiş için insanların bir süre evlere hapsetme olayı diye görüyorum ben.
İnternette daha çok haşır neşir etme gibi mi?
Ya şimdi mesela havalanlarında artık normal Katar bugün açıklama yaptı. Ben kimliği kabul etmiyorum diyor. Pasaport kabul ediyorum. Birçok ülke artık havaalanlarında aynı termal kamera gibi robot var. Sizin vücut ısısınızı görüyor. Şimdi gözlüğü artık dijital gözlük giderken herkesin vücut ısısını gösteren gözlükler var şu an. Çip takıldığında bu noktaya gelecek. Değil mi? Standard Poor's açıklama yaptı. Derecelendirme kuruluşu. İşte Avrupa'nın büyümesi biraz gerileyebilir. IMF açıklama yaptı. Yüz yüze toplanmayacağız. İnternetten toplanacağız. Bizim Sağlık Bakanlığı İranlara gelmeyin, Skype'den görüşelim diyor.
Evet.
Tüm 20. yüzyılın insanı hacca gider, dini ibadet yapar. Mesela İranlılar şimdi Kerbela'ya gelecek Nevruz nedeniyle. Budistlerin toplanma alanları var. Hristiyanların kendi şeyi var, hepsi bitirecekler. 20. yüzyıla dair organizasyon, toplantı bitiyor. Buna paralel futbol olayları tamam dijitale geçin diyor. Şimdi dijital hac teklifi gelecek. Buna da uygun bir müfti bulurlar. Niye hacca gidiyor?
Bu yıl ne olacak? Hacca gidilebilecek mi bu yıl?
He? Zannetmiyorum. Dijital hac teklifi gelecek. Mesela Avrupa'da Sanal online günah çıkartma başladı dönemi.
Online olarak.
Evet. Birçok kilise başladı tabii.
Kiliseye gitmiyor.
Şimdi online günah çıkartma. Günah çıkarttığı kişi burada papazla ikisinin arasında değil mi? Başkası bilir mi? Ha bir de yapay zeka bilecek şimdi. Günahı çıkartıyor ya.
Evet.
Şimdi mesela İspanya'da bir papaz bir kasabada belediye başkanı adayı oluyor. Eğer oy vermezseniz hepinizi açıklarım diyor. Ve seçiliyor. Şimdi yapay zeka aynısını diyecek. Herkesin günah çıkarttığı günahları da biliyor. Yani hepsi kaydoluyor. Şu an dijital toplum 1.0 test ediliyor. Bunun arkasında mesela Katy Perry diye Twitter'da 100 milyondan fazla bir fenomen var değil mi?
Evet.
Ben tüm küresel olaylarda bu kadının, bu şarkıcının rolünü görürüz dedim. Bugün açıklama yaptı. Düğünümü erteliyorum diyor. Bu benim tweetim eskidi. Ve bunu bekliyordum da. Twitter'da attım. Dijital topluma normalde geçilmez. Ancak virüs korkusuyla herkesi kapatırsın eve. Şu an herkes dijital dünyayı konuşuyor. Her anlamda değil mi? Dijital tıbba geçiş süreci. Daha önceki programda ne demiştim? 20. yüzyılın modern tıbbını artık kötüleyecekler. Bunun için de dünyada birçok ülkede o tıp ne kadar bizi soymuş diye kitaplar yazdıracaklar. Kendileri yazdırıyor bunu. Yani 20. yüzyılda kullandığı tedavi yöntemini değiştiriyor adam. Dijital tıbba geçiyor. Buradaki ana amaç ne? 20. yüzyıl dijital toplum, transhümanizme giden bir yol, yeni bir din. Şimdi